Efendim?
Neyin derbi mi? Siz Fenerbahçe Beşiktaş maçını derbi olarak mı niteliyorsunuz?
Derbi promosu. Hocam ne diyorsun ya? Hocam ne diyorsun ya?
Her şehirde bir derbi olur.
Hocam ne ya?
Türkiye'de gerçek derbi Fener Galatasaray veya Galatasaray Fener'dir.
Sinan abi ne diyor ya?
Beşiktaş'ın olduğu derbi yan sanayi derbisidir. Yan sanayi.
Hocam ne yapıyorsun ya? Sinan abi.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum. Yakıştıramadım hocaya. Şu an Ahmet Hoca'yı bir meczup olarak görüyorum.
Ben seni kırdıysam özür dilerim.
İlk kez Boğazıma kaçtı su ama
Beşiktaş'ta da özür diliyorum. Ben Beşiktaş Fenerbahçe veya Fenerbahçe Beşiktaş maçı yan sanayi derbisidir demiştim, özür diliyorum. Fenerbahçe Beşiktaş maçı derbi bile değil.
Evet hocam bravo ya. Bravo hocam. Ya hocam ne diyorsun ya? Hocam ne diyorsun sen ya?
Derbiciktir, derbicik. Tamam.
Lütfen özür dileyin hocam.
Tamam, özür diliyorum. Az bile söylemişim. Yan sanayi derbisi değil, derbicik değil.
Ya yapma be hocam ya.
İstanbul'da oynanacak Fenerbahçe Sarıyer maçında bir kademe daha yukarıdadır desem rahat edecek misiniz?
Sinan abi yapma.
Beyler bana sakın.
Yapma Sinan abi yapma.
Derbi efendim.
Ertem mouse mu yaptınız?
Yok.
Şimdi Cüneyt, ondan önce Doğan Babacan,
Mouse mu yaptınız bana buna ya?
Ne diyeyim abi?
ondan önce Ertuğrul Dilek, Hilmi Ok.
Yani hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Ben
Ama Türkiye'de her ülkede olduğu gibi bir derbi vardır. Bir derbi.
Niye hocam Fenerbahçe Beşiktaş derbisi nasıl değildir ya?
İkincisi yok. O zaman bir dakika ya. Malatya Spor Yeni Malatya'da derbidir. Rize Ardeşen Belediyesi derbidir.
Hocam o kendi şehrinde derbidir.
Kastamonu Spor Cide Spor'da mı derbidir?
Hocam o kendi şehrinde derbidir.
Gerçek anlamda derbi. Aa yeter be.
İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır. Siz öyle zannedin.
promoyla ben sevgili seyirciler Beşiktaş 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 Beşiktaş.
Bunlar derbidir. Yeter ha. Yeter ha. Maaş mı yapıyorsunuz ya? Maaş mı yapıyorsun Ertem?